Merhabalar, bugün de sizlerle fırında sigara böreği yapacağız. Bunun için ben 3 tane yufka aldım. Yarım kilo lor, bir yumurtanın beyazını içine çırpacağım yağlarla beraber. Sarısını üzerine süreceğiz. Bir kahve fincanı sıvı yağ, bir kahve fincanı zeytinyağı koyacağım. Bir çeyrek demet kadar da maydanoz doğrayacağız içine. Hadi şimdi yapalım. Yağları koyalım yumurtanın akıyla. Akı atılmasın diye ben içine sürüyorum böyle yağlarla beraber. Sıvı yağ ve zeytinyağı koyuyorum. Biraz karıştırıyorum böyle yumurta akıyla. Sonra bunu yufkaların üzerine süreceğiz fırçayla. Evet, bu kadar. Şimdi yufkalarımızı dörde bölelim. Biraz daha küçük olsun isterseniz böyle 8'e de bölebiliriz. Böyle biraz daha derli toplu olur. İri yapmak isterseniz de böyle kalabilir. Ben böleyim 8'i. Şimdi yufkalarımın hepsini böyle böleyim. Sonra sararken tekrar göstereyim. Şimdi iki tanesini büyük kestim. Dörde bölüp iki tanesini görün büyük nasıl oluyor diye.
Şöyle yine de ben yanları biraz fazla katlayayım. Çok da büyük olmasın. Şöyle. Bu dörde bölünce evet böyle bir şekil oluyor. Bunlar büyük. Bu iki tanesi büyük. Ondan sonrakiler daha güzel. Küçük olacaklar. Bunlar biraz kol böreğine benziyor dörde bölünce. Evet. Şimdi küçükleri yapalım. Evet böyle. Ben bunların hepsini yapayım. Tepsiye dizeyim. Şimdi iki kat ta yapabilirsiniz. Onu göstereyim istedim bir de bitirmeden önce. Bir kata sürüyoruz. Üstüne bir kat daha yufka koyuyoruz. Ona da sürüyoruz. Böyle de yapabilirsiniz yani. Daha kalın olsun isterseniz. Şöyle bunu da yayalım.
Bakın böyle daha canlı olur, daha kalın kalın olur. İsterseniz böyle iki katlı da yapabilirsiniz. Şimdi bir de sigara böreği gibi rulo yapalım sıkı sıkı. Bir de onu göstereyim. Böyle fırında. Bu da sigara böreği şeklinde olanımız. Her türlü yaparsınız. Diğerleri biraz tepsi böreği gibi oldu. Bunu sıkı sararsanız yuvarlak yuvarlak o da sigara böreği şeklinde olur. Nasıl isterseniz. Keyfinize kalmış. Şimdi her türden sigara böreğimiz var burada. Bunların üzerini kalan yağın üstüne yumurta sarısını koydum. Bir güzel sürüyoruz şimdi. Çıtır çıtır yapar yağ zaten. Yumurta da kızartacak. Üstü kızarana kadar 180-170 kaçta pişiriyorsanız böreklerinizi fırınınızda o derecede ısınmış fırına atacağız şimdi biz de biraz sonra. Bunlar biraz tepsi böreği gibi oldu. Şunlar tam sigara böreği gibi oldular. Bunlar da uzun kol böreğine benzedi. Hangisinden yapmak isterseniz, hangisi kolay gelirse size ondan yapabilirsiniz. Bu kol böreklerini de iki kat yufkayla yapabilirsiniz. Biz tek yaptık ama iki de güzel oluyor canlı canlı. Evet, tamam. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırınımı ısıtmıştım. Şimdi orta rafa koyuyorum. Pişsin bakalım. Fırından çıkarıyoruz tepsimizi. Çok güzel olmuş. Şimdi bunları bir servis tabağına alalım. Ondan sonra tekrar görün. Evet, bu da son hali arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Gerçekten her cinsi var burada. Görüyorsunuz çıtır çıtır böreklerimiz. Sigara böreği şeklinde olan da var. Hepsi çok güzel oldular. Siz de deneyin. Afiyetle yiyin. Görüşmek üzere.